Arkadaşlar şimdi köye geldim. Baktım bir annem tarlanın dibine inmiş. Ben ona dedim ki hasta, çalışmayacaksın ama annem kocaman hazel çuvalını yaptı. Şimdi ben gelmesem belki de ha bu hazel çuvalını, ha bu kocaman çuvalı sen taşıyacaksın, öyle mi anne?
Hı hı.
Ama sen dinlenmen lazım anne ya.
Çok ağır değil yani. Öyle aşırı seviyor ki hazır. Ama sen gelmişken alır mısın onu?
Ya ben alırım onu ama sen onu taşıyamazsın. O kadar çuvalı nasıl taşıyacaksın sen anne ya?
<laughs>
Daha iyileşmedin anne. Kocaman çuval yaptın yani. Vallahi billahi ya.
Ağır ağır bir şey çok yapayım ki belki canlanırım.
He, çalışırsan canlanacaksın öyle mi? Yok anne, o çuvalı taşımayacaksın.
20 gün oldu, 20 gün oldu. Bir türlü iyileşemedim.
Ha böyle çalışırsan nasıl iyileşeceksin anne?
Ya bu çalışma mıydı?
Ha bu çalışma değil yani. Tarlanın dibine indin.
He.
Koca hazır yerini süpürdün. Çuvalladın, ha böyle iki çuval yaptın.
He.
Bu çalışma değil öyle mi? Başka bu çalışma daha nasıl olacak? <laughs> Ve ben gelmesem şu çuvalı, kocaman çuvalı belki de kurup götüreceksin.
Ya babam buradan o kadar yuvarlayacaktı. Onu yuvarlaya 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 alıp gidecekti. Ama sen geldin ya, şimdi daha gele almaz.
Evet.